Gördüğünüz gibi elimde bir adet iPhone beş C ve iPhone beş C ile uyumlu olan üç farklı orijinal deri kılıf vardır. Bir tanesi krokodil desenli kırmızı renkte, bir tanesi mavi renkte ve bir tanesi düz kırmızı renkte. Ürünler yüzde yüz hakiki deriden üretilmiş ve Türkiye'de üretilmiştir. Gördüğünüz gibi ince ve zarif ürünlerdir. Özellikle krokodil desenlisi bayanların tercih edebileceği niteliktedir. Telefonum mavi olduğu için mavi rengine göz atmam gerekirse gördüğünüz gibi içi de mavi. Telefonu takılacağım kısım. Kapatıyorum ve telefonuma tam olarak oturuyor. Herhangi bir oynama, çıkma gibi bir şey söz konusu değil. Cüzdan tipindeki ürünümün üç tane kredi kartı koyma kısmı var. Gördüğünüz gibi altında da geniş bir bölüm. Para veya yine kredi kartı, kimlik gibi koyacağınız bölüm. Kopçalı olan ürünümü kapattığım zaman gördüğünüz gibi kesinlikle kendiliğinden açılmıyor. Rahat ve ince bir ürün. Yani günlük olarak rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Yani herkesin tercih edebileceği bir ürün olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi kulaklık ve hoparlör kısımlarını yine açıkta bırakıyor. Power butonunu açıkta bırakıyor ki burada kulaklığınızı takıp yolda giderken müzik de dinleyebiliyorsunuz. Telefonunuzu içinden çıkarmadan gördüğünüz gibi buradan resim de çekebilirsiniz. Şık, kullanışlı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Kırmızı rengini de göstermek gerekirse içi de kırmızı gördüğünüz gibi ve siyah bir telefon koyma yeri var. Bu da aynı şekilde krokodil desenli şık bir ürün. İnce, zarif, hoş bir ürün. Kılıf ve kapak nokta com'da bulabilirsiniz. Teşekkürler.